Evet millet, Abi Kaç Basıyor kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Allah bizler de iyiyiz. Yine motorla gezmeye devam. Chopper'la. Yani bu chopper'ı kullandıktan sonra gerçekten böyle racing'e falan bindiğim zaman çok tuhaf olacağımı hissediyorum. Çünkü acayip rahat. Tam böyle uzun yol. Yani al böyle her yeri turla gez. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle bu zamana kadar kullandığım bütün motorları anlatacağım. Resimlerini göstereceğim ve o motorlarla ilgili görüşlerimi anlatacağım size. Hani hala motorların çoğu piyasada var ve size o motorlarla ilgili bütün görüşlerimi anlatacağım. Ben niye aldım, niye sattım? Bunların hepsini konuşacağız. Biraz böyle beni tanımanızı istiyorum. Sonuçta takip ediyorsunuz. Belli bir zamanınızı ayırıyorsunuz, videolarımı izliyorsunuz ve bu videolarınızı izlediğiniz insanı biraz daha yakından tanımanızı istiyorum. Şuna bak ya, tek marş ya, tek marş ya. Oh. Mis. Evet. Şimdi bir yola çıkalım. Evet, böyle biraz turlayacağım. Böyle tın tın kendi halimde. Motor serüvenim ilk başta nasıl başladı? Ben bu sevdaya nasıl kapıldım? Ondan bahsedeyim. Üniversitede başladı. Yani lisede falan hiç öyle bir şeyim, tutkum yoktu. Hatta böyle korkardım yani. Motosiklet sürenler abi iki tekerin üstündesiniz, böyle düşersiniz, bir yerinizi kırarsınız falan. Çok fazla ön yargılıydım motora karşı. Ama işte üniversiteye gittiğim zaman hem arabayla çok fazla şey vardı, trafik vardı. Ben Hacettepe Üniversitesi'nde okudum. Hani oranın toplu taşımasını bilenler vardır. Eziyettir yani. Böyle metro yoktu eskiden. İşte otobüsler vardı falan filan. Otobüsler gelmiyordu. Yani benim Batıkent'ten Beytepe'ye gidişim 2 saat, 2,5 saat falan sürüyordu. Ben hatta o yüzden bir yarım dönem gibi bir süre okula gitmedim. Sonra işte kampüste gördüm. Bir Kaan diye bir arkadaşım vardı. Tam bir motor delisi. Onun bir kere arkasına bindim. Yani nasıl bindim bilmiyorum böyle. Ve o indikten sonra gerçekten korktum. Çünkü zaten Kaan manyak gibi kullanan bir çocuk. Yani görsem böyle ufacık ufacık bir şey ama yani motoru bir sürüyor, inanamaz. Onun arkasına bir kere bindim. Sonra böyle motorculara karşı falan tavırlar bir hoşuma gitmeye başladı. Biraz daha böyle özgürlükçü işte, ne bileyim park yeri sıkıntın yok. Benzinin daha işte trafikte aralardan gidiyorsun, bir trafik sıkıntın yok. Bunları gördüm ve dedim ki yani ben de başlayabilirim yani. Niye başlamayayım? Aldığım ilk motor yine Chopper'dı. Markası Caracal 200'dü. Yaklaşık 2,5 milyara falan almıştım. Yani sene kaçtı? 2013, 2014 civarı bir şeydi galiba. 2,5 milyara almıştım ama yani acayip karlı bir günde aldım ve motosiklet kullanmasını zerre bilmiyorum. Bir arkadaşım aldı, işte soğuk böyle karlı, her yer böyle kar buz falan, böyle motoru aldık, işte satışını aldık. Evime kadar bıraktı beni ve motoru kullanmasını zerre bilmiyorum. Yani üstüne hiç oturmamışım, scooter bile kullanmamışım.
İşte motoru aldığım gün YouTube'dan böyle test motosiklet nasıl kullanılır? Yani bütün videoları izledim. Yani nasıl kullanılır, işte debriyaj nerede, fren nerede, ön fren nerede, arka fren nerede, işte nasıl kullanılır, nelere dikkat etmek gerekiyor. Her şeyini böyle bir bir çalıştım. Motor kapının önünde ve daha kullanmamışım. Sonraki gün işte sabah erkenden kalktım. Motoru kendime güvenmediğim için, daha kullanmayı bilmediğim için terek bir pazar alanına götürdüm. Oradan sonra işte debriyajı öğrendim. Freni, fren, işte gazları nasıl yapmam gerekiyor, bunları öğrendim ve onu aldığım ya motosiklet saat öğrendikten sonra Batıkent'ten Beytepe'ye kadar gittim. Okula kadar gittim yani, cesarete bakın. Ama şöyle yani daha önceden araba kullandıysanız, yani bir trafikle ilgili bir sıkıntınız yoksa motosiklete alışma süreciniz her zaman daha kısa olur. Niye? Çünkü zaten bir trafik korkunuz yok. Yani işte şu araba gelecek yanından sıkıştıracak, bu sıkıştıracak, öyle bir korkunuz olmadığı için rahat rahat kendi şeridinizde, kendi halinizde gidebiliyorsunuz. İşte Caracal 200'ü biraz anlatayım. Çapırdı. Yani motosikletin çalışan hiçbir aksamı yoktu böyle. Farları yanmıyordu, böyle freni tutmuyordu. O kadar böyle dengesiz bir şeydi ki motordaki, ama tabii bilmediğimiz için, anlamadığımız için bize güzel geliyordu yani. Ayağımızı yerden kesiyor mu? Kesiyor. Gidiyor mu? Gidiyor. Oha ne kadar mükemmel diyorduk. Ne anasını satayım ne? Beyinsiz ya. İşte ayağımızı yerden kesiyor mu? Kesiyor. Gidiyor mu? Gidiyor. İnsanlar dönüp bakıyor mu? Bakıyor. O diyorduk ne kadar güzel bir motor. Onu ben bir 6 ay falan kullandım ama yani her motoru bindiğim zaman bir şeyinde bir sıkıntı çıkıyordu. Bir gün gaz teli koptu. Ondan sonra gün işte debriyaj teli koptu. Sonra işte frenleri tutmamaya başladı. Bir gün zincir attı motorun ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? Motorun zinciri giderken böyle gitmiyor motora. Sonra baktım zincir değil yani. Zincir kendi kendine dönüyor. O kadar kötü bir şeydi motorda ama yani 2,5 milyar almıştım yani, düşünün siz de. Ondan sonra dedim ki abi motor gitmiyor, hani bana sürekli sorun yaratıyor, ben bunu satayım. 1,5 milyara falan böyle rakama verdim. Sonra Honda CBR 250 aldım. 250 2013 kasa, şey tek silindir, hani bilenler biliyordur, böyle farı böyle tek fardır onların. Onu aldım. Abi motorun üstüne bir bindim. Dedim ki abi dedim yani motosiklet sürmek böyle bir şeymiş yani. Böyle motoru gaza koyuyorum böyle, normalde bunda böyle 50, 52, 54, 60, 62, 64 falan diye gidiyor. Honda'ya böyle gazı koyduğum zaman 100 yapıyordu. Hani dedim ki Allah'ım dedim yani uçuyorum dedim yani. Honda CBR 250, şimdi resimlerinde şey yaparım koyarım. Çok güzel bir motordu. Böyle üniversiteye gittiğim zaman falan böyle bir yere çektiğim zaman herkes böyle dönüyordu bakıyordu. Ama boyutu biraz küçüktü. Ben biraz büyük bir insanım böyle O zamanlar tabii şey var. Spor bilimlerinde okuyoruz. Böyle vücut falan var, böyle kollar mollar falan böyle 50 santim. Genç zamanlarımız. Motosiklete bindiğim zaman abi üstüme çok şey duruyordu, böyle ufak duruyordu. Ben de ne yapayım ne edeyim, bir sene falan kullandım. İşte Honda CBR 250 ilk böyle teknolojik, yani teknolojiye biraz daha yakın motorumdu. Hani ABS falan yoktu ama böyle şey vardı. Göstergesi falan böyle şey dijital, çok böyle tuhaf geliyordu bana o zamanlar. Onu da yaklaşık bir sene falan kullandım. Yani gidişi falan güzeldi. Benzini acayip az yakıyordu. Yani keyifliydi bence. Gayet de güzel kullanıyordum. Ama işte onu da dediğim gibi biraz bana küçük geldi ve kızı bir yerden sonra tatmin etmemeye başladı. Biz de ne yaptık? Hemen onu satışa koyduk. O zamanlar kaça almıştım? 7,5 bin lira falan almıştım galiba. CBR 250'yi. 7,5'a aldım. Onu da bir 7'ye falan satmıştım. Ondan sonra dedim ki abi biraz daha böyle şey olsun, gösterişli, biraz daha böyle etrafta bulunmayan, daha böyle güzel görünen, biraz daha böyle renkleri canlı bir şey alayım ve biraz daha hızlı gitsin olarak düşündüm. Ondan sonraki motorumla ve en uzun süre kullandığım motorum diyebilirim. Ninja 300. Resimlerini koyacağım şimdi. Kız gibi motordu. Yani o kadar güzeldi ki böyle, yani üstüne oturduğun zaman falan böyle gidişi, yani 170 180 böyle vurduğun zaman çok rahat gidiyordu. Bir yere koyduğun zaman falan böyle insanlar dönüyordu. Abi bu kaçlık ya falan diyorlardı. Hani kesinlikle 300'lük bir motor gibi durmuyordu. Daha çok böyle 600 cc bir motormuş gibi duruyordu. Onunla ben bayağı bir gezdim. Yani şey falan gittim onunla. Bodrum'a falan gittim. Resimlerini koyarım. Gezdim yani inanılmaz kilometre yaptım onunla. Yani bir 15.000 kilometre falan çok rahat yapmışımdır. Çünkü her yeri gezdim onunla. Ya çok güzel motordu. Hiç böyle kaza mazam şeyim yoktu o motorla. Aslında diğerleri de yoktu da. Doğru düzgün bir kaza yapmışlığım yok zaten. Bir kere Honda CBR 250'yi daha motoru ilk aldığım zamanlar üniversiteye gittim, böyle bir yere çektim. Herkes böyle dönüyor bana bakıyor. Ayaklığı açmayı unutmuşum. Motordan indim, motoru bıraktım. Motoru bıraktım. Adımımı attım. Tak diye bir ses duydu böyle. <laughs> Motor olduğu yerde düşmüş. Yani öyle zamanlarımız vardı bizim de. Ninja 300 çok sevdiğim bir motor. Yani şu an olsa bile eskilerden kullanabileceğim diyebileceğim motorlar arasında olurum. Çok az yakıyor. R25'in ağzına sıçıyor. R25 neymiş böyle? Yanıma bir R25 geliyordu böyle. Bir koyuyordum gaza. Avantajsız yönleri neydi? Parçaları inanılmaz pahalıydı. Yani bir granajı, bir ne bileyim bir Kawasaki'den bir parça almaya kalksanız bir Honda'ya göre 2 katı, 3 katı bir şey vardı, fiyatı vardı. Onu ne kadar aldım tam olarak şey yapmıyorum, hatırlamıyorum. Yani bir 14-15 bin liraya falan almışımdır herhalde. Sonra onu sattım. Onu aslında niye sattım bilmiyorum. Şeydim, biraz daha böyle 200'lere çıkmak istiyordum. Yani hani artık böyle 250-300 cc'den biraz daha keyfimi almıştım. Biraz daha böyle hızlı giden bir şey istiyordum. Ondan sonraki motorum Yamaha MT-7. Herkesin bildiği üzere böyle tork makinesi, böyle canavar.
Motor 2000 kilometredeydi ben aldığım zaman. 24 bin liraya aldım. 24 mi 23 bin lira mı ne? O tarz bir şeye aldım. MT7'yi. 2015 modeldi ve 2000'de falan da böyle mavi efsane güzel bir renkti. O motorun şöyle bir şeyi vardı bende. Ayrıcalığı vardı. Üstüne bindiğin zaman abi acayip keyifli. Yani debriyajı, alt devirleri inanılmaz güçlü. Gazı verdiğin zaman böyle açıyor kendini. 200, 200, 210 falan çok rahat gidiyordu ama şöyle bir şey vardı. Naked bir makine olduğu için hani önüne bir siper edeceğin, eğileceğin bir yer olmadığı için hızlı gittiğin zaman biraz böyle rüzgar seni böyle arkaya atıyor. Böyle motorun üstünde durmaktan zorlanıyorsun. Böyle şehir içinde efsane güzel bir makine ama uzun yol çok fazla sevmedim ben. Uzun yol da yaptım. Yani şöyle bir şey istiyordum artık ya, böyle abi hızlı gideyim ama böyle beni zorlamasın. Yani hızlı gideyim böyle kaptırayım, yapıştırayım ama böyle hızlı gittiğimi hissetmeyeyim. Bu yüzden racing bir makineye geçmeye karar verdim. Yani bu bence benim yaptığım hatadan biri, çünkü MT7'm çok güzeldi. Yani 2000 kilometrede daha böyle ilk sahibinden almışım, böyle ilk sahibi daha hiç kullanmamış doğru dürüst, böyle motoru aldım, böyle kız gibiydi, böyle her yerinde böyle şey vardı, aksesuar vardı. Ondan sonra sat al sat al, zaten bizim hayatımız böyle oldu. Sonra onu sattım, Honda CBR 1000RR aldım. Bilirsiniz kurbağa kasa, binlik bir makina, 4 silindir. Abi üstüne oturdum bak, hatta bu hikayeyi anlatayım size. Böyle motoru almaya Uşak'a gittim. Motoru aldım, böyle kaskımı, montumu, her şeyimi getirdim. Motoru aldım. Abi bende bir tuhaflık var ya, böyle motora biniyorum, gaza basıyorum. Böyle bir tuhaflık var yani, böyle hani tansiyonum düşüyormuş gibi oluyor, böyle elim ayağım titriyor. Sonra işte arkadaşımı aradım. Ya dedim kanka dedim, ben dedim hani bir şey oluyor bana dedim de ne olduğunu anlamıyorum dedim yani. Hani her benzinlikte duruyorum, çikolata yiyorum, hani acaba kan şekerim düştü falan filan diye. Yok yani, çikolata 30 tane yedim çikolata, hala aynıyım. Arkadaşımı aradım, dedim ki ya bende bir sıkıntı var dedim. Umut dedi, gaza bastığın zaman dedi nefes almıyorsun dedi. Nasıl ya dedim ya. Hani o gaza bastığın zaman dedi o güçle dedi nefesini tutuyorsun dedi ve nefes almıyorsun dedi ya. Bu dedi ilk defa binlik kullanan bir insanın başına gelebilir dedi böyle şeyler dedi. Ulan dedim öyle bir şey mi olur dedim falan böyle. Ondan sonra bindim motora. Harbiden yani gaza bastığım zaman abi böyle kalıyorsun böyle yani. Hani böyle her yer gidiyor böyle, sanki sen sabit. Efsane hızlı gidiyordu. Yani 5. viteste 270-180'e kadar çıkıyordu. Efsane güzeldi. Ama şöyle bir sıkıntısı vardı. 2008 model binlik bir makine. Yani bunu alan insanların hepsi hızlı gitmiş, yormuş makineyi. Yani bir yerden sonra artık makinenin takati kalmıyor ve 2008 model yaklaşık 2017'de falan almıştım yani. 9 senelik bir makine bir yerden sonra yıpranıyor. İşte egzantrik zincirinde bir sıkıntı olmuştu böyle. Motoru komple açmışlardı. İşte ondan sonra hızdan soğudum. Çünkü abi hızlı gitmenin şöyle bir şeyi de var. O motorda hızlı gitmek zorundasın. Hani ben böyle burada böyle tın tın gideyim, böyle canım burada gazı açmak istiyor, orada gaz açayım, böyle bir şey yok. Çünkü Hararet diye bir şey var, böyle inanılmaz yükseliyor ve bir anda böyle ayaklarım böyle inanılmaz ısınıyor. Yani böyle bildiğin motor yanıyormuş gibi bir his. O yüzden yani hızlı gitmek istiyorsan biraz daha böyle 2014, 2015 o tarz bir motosikletlere yönelmek gerektiğini düşündüm ben de. Bir sene, bir buçuk sene falan kullandım. Çok da keyif aldım. Okula falan gidiyorum, böyle gazı açıyorum, böyle bir egzozu vardı. İnanamazsınız yani, hani ben daha Nizamiye'den giriyordum. Bizim bölümden aha diyorlardı. Umut geldi diyorlardı yani. Hani öyle bir şeydi. O kadar böyle efsane bir egzozu vardı. Ondan sonra dedim ki abi dedim ben dedim artık hızlı gitmek istemiyorum. Çünkü ben artık hızımı aldım. Yani hızdan keyfimi aldım. Gazı basıyorum 200-250, bırakıyorum basıyorum 200-250. Artık böyle hızlı gittiğimin farkında olmamaya başladım. Yani düşünsenize 200 ile gidiyorsunuz ve size böyle normalmiş gibi geliyor. Onu anladığım zaman dedim ki kardeş artık bizim hızla ilgili şeyimiz kapanmış. Artık hızlı gitmek istemiyoruz. Ondan sonra hep böyle küfür ettiğim, <laughs> hep böyle abi almayın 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 dediğim R25 aldım. 2015 modeldi. Güzel motordu. Ben onunla çok fazla gezdim. Yani seyahat yaptım, gezdim, dolaştım. Bir ton kampa falan gittim yani onunla. Yani güzel motordu. Ben de olduğu süre boyunca hiçbir şekilde hiçbir sorun olmadı. Yağını, yağ filtresini, hava filtresini değiştirdim, devam ettim yani. Artı hiçbir şey yapmadım. Güzel gidiyordu. Hatta yani artçı ile bile gayet rahat. Artçı konforu biraz iyi değil ama onu söyleyeyim. Hani uzun yola falan gitmek istiyorsanız artçı konforu çok uygun değil. R25 aldım işte. Onda zaten resimlerini koyarım. R25'i de bir sene falan kullandım. R25'in şöyle bir şeyi var. Hani kendi başına gidiyorsan gayet güzel bir motor. Hani kendi başına gidiyorsan ama böyle yanından bir 600'lük bir 1000'lik geçtiği zaman böyle arkalarından böyle resmen ağlıyordum. Abi beni de alın ne olur beni de alın diye arkalarından ağlıyordum. Bir de R25'in en sevmediğim yanı motorcu topluluğu var, tamam mı böyle? Abi her yerde var R25 ya. Hani sanki böyle belediye böyle dağıtıyormuş gibi. Yani her şey başında, köşe başında. Girdiğim her motorcu topluluğunda böyle motorcu topluluğunda abi 4, 5, 6, 7, 10 tane R25 oluyor böyle. Yani insan diyorsun ki artık yani hani motordan anlamayanlar bile artık diyor ki lan diyor herkeste var falan filan diyor böyle. O hissi hiç sevmedim. Ben biraz daha aldığım motorlarda özel olmayı isterim. Hani böyle sadece bende olsun. Hani sadece bende olsun böyle milleti böyle bir yere koyduğum zaman da insanlar böyle dönüp baksın. O psikolojide gidip. O psikolojide olduğum için de bildiğiniz üzere Ducati 749 diye bir canavar aldım. Baktım böyle abi internette yok. Fiyatı da çok uygundu. Dedim ki abi bak hem de böyle 750 cc Racing 2 silindir daha az yakar falan filan diye düşündüm böyle. Ama işte akılsız kafam, akılsız kafam, az bulunan şeylerin Parçaları da az bulunur kardeş. <laughs> Yani işte bunu keşke biri gelip bana söyleseydi. Az olmasının güzel yanlarından biri, tamam güzelsin, özelsin, sadece sende var, bunlar güzel şeyler ama parçası yok abi. Yani bildiğiniz üzere crank sıkıntısı oldu. Crank sıkıntısı oldu ve parçalarını bulamadık. Yani crankını bulduk, 4 terliğin 44 bin liraydı yani. Düşünün yani, böyle bir şey olabilir mi? Onu da bayağı bir kullandım. Onunla bari videolar çektim. İlk buraya video attığım zaman altımda o vardı. Onda da güzel anılarımız var. Yani güzel bir motordu benim için ama dediğim gibi yani parça sıkıntısını ben hiç düşünmedim. Hani sanki böyle alacağım böyle ömür hayatım boyunca öyle kullanacakmış gibi hissettim ama kesinlikle öyle değil. Ondan sonra işte bildiğiniz üzere CRF'yi aldım. Arazi hep böyle bir sevdiğim bir şeydi. Yani hep böyle yollardan falan gittim şu zamana kadar. Ulan dedim yani bir kere de böyle toprağa gireyim, böyle dağa gireyim, ne bileyim ırmağa gireyim falan. Hem ırmağa gireyim, dağa gireyim, hem de böyle yolda da benim işimi görsün. Böyle hangi motoru alabilirim diye düşündüm. Özellikle bir de parça sıkıntısı bu kadar çektikten sonra dedim ki abi ben artık Honda'dan başka bir şey almam. Çünkü alacağım motosikletin parçalarının böyle bir sürü olmasını istiyorum. Böyle her yerde parçası olsun istiyorum ya. Artık parça sıkıntısı çekmeyeyim istiyorum. CRF'yi aldım. CRF'yi aldım. İlk arazime CRF ile girdim. Benim için çok kutsal motosikletti. Çünkü bana arazinin keyfini tattırdı. Bu da benim için çok önemli bir şeydi. Ondan sonra CRF'nin arazide çok ağır, çok hantal ve güçsüz olduğunu fark ettim. Çünkü 2T motosikletler böyle yanımdan böyle vızır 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 diye geçiyor. Sen gel diyor ki biz böyle küçük bir rampada böyle vitesi bire takıp böyle debriyajı yiye yiye gidiyoruz. Sonra onu fark ettim. Dedim ki abi dedim ben dedim bu ikisini ayırmam lazım. Yani yol motoru ayrı olacak, dağ motoru ayrı olacak diye düşündüm. Sonra bildiğiniz üzere videosu da var zaten. ktm EXC 250 iki zamanlı 2010 model. Arazide acayip keyifli ve aldım. Zaten şu anda videoları var. Sonra işte bir eksiğim kaldı sadece. O da bildiğiniz üzere yol motoru. Hani yolda gideyim, böyle beni bir yerden bir yere götürsün. Sağ tın tın böyle konuşarak gideyim. Onun için de Regal Raptor Daytona 6C mi ne? Öyle bir şey bu. Zaten videolarda var. Onu aldım ve şu anda da göründüğü üzere bir tane arazi motorum, bir tane de yol motorum var. Mutlu muyum? Bence şu anda gayet iyi. Yani böyle aşırı yavaş değil. Böyle gaza böyle, yani gaza koyduğun zaman böyle bak 100, 110 gidiyor. Yol içinde bana gayet yeter de artar diye düşünüyorum.
Öyle arkadaşlar, işte şu zamana kadar kullandığım bütün motorları size anlatmaya çalıştım. Umarım almayı düşündüğünüz içinden bir tane vardır ve bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Artık beni daha iyi tanıyorsunuz. Allah bizim öykümüz de böyle başladı ve bakalım böyle gidiyor. İlerleyen zamanlarda hangi motoru alacağım hiç belli olmaz. Bakarsınız Racing'e geri dönerim. Bakarsınız Harley alırım. Yani her şey olabilir. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Siz de bu kanalı izlemeye devam ederseniz benim bu serüvenime siz de ortak olmuş olursunuz. Güzel bir geziydi. Yani gayet böyle rahat rahat tın tın kendi halimizde konuşarak gezdik. İzlediğiniz için çok sağ olun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer herhangi bir görüşünüz varsa da yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.